إنك سبحانك فقنا عذاب النار. وكفر عنا سيئاتنا لآيات لأولي الألباب.
Bu ikinci geleneksel sünnet şölenimiz Sadi Başkanımız olduğu sürece bayağı bir devam ediyor. Paylaşmaktır. Sadece çocuklarımızın değil, aynı zamanda hepimizin
Beraber büyüsün diyoruz inşallah. Babacığım buyurun.
Bu kalabalık için çok teşekkür ediyoruz. Yaklaşık 181 çocuğumuz. Sünnet oldu mu bu? Sünnet oldu mu?
Geçen sene ilkini yaptığımız, bu sene de geleneksel hale getirdiğimiz, geçen yıl ilk olarak yaptığımızda 50 çocuğumuzu hediyeleriyle birlikte bu yılda 181 çocuğumuzla beraber sünnet şölenimizi gerçekleştiriyoruz. Sadece çocuklarımıza değil, bu projemizi aileleriyle birlikte gerçekleştiriyoruz. Ve bugünün de anısına özel çocuklarımıza birer tane zeytin fidanı hediye ediyoruz. Zeytin fidanının anlamını biliyorsunuz ve biz onun üzerinde bir not düştük. Keyifli bir ömür sürmesiyle, dileğiyle ve bundan sonra hem fidanla kendisi büyüyecek hem de dinine, devletine, milletine bağlı birer birey olmasını istiyoruz. Biz daha önceki programlarımızda da söylemiştik. AK Parti sadece siyaset bir teşekkül değil. Biz milletin ta kendisiyiz. Liderimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan önderliğinde biz her zaman her daim milletimizle kucaklaşıp onların gönüllerine girmek için elimizden gelen her türlü çabayı göstereceğiz.